Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok güzel bir sözü vardı. Ben sohbetlerde söylerim. Mübarek der ki bakma görürsün, görme konuşursun, konuşma buluşursun, buluşma helak olursun. Ne dedi önce? Bakma. Çünkü her şey bir bakışla başlar. Bakarsın, beğenirsin, konuşursun, buluşursun, sonra helak olursun. Allah muhafaza. Zinanın günahı çok büyüktür. Zinanın günahı normal bir günah gibi değildir arkadaşlar. O yüzden ben diyorum asansörde bile bir kadınla baş başa kalmayacaksın. Ki şu anda kadının beyanı esas. Bir cazgırlık yapsa, beni taciz etti, beni elledi, bana dokundu dese kendini temize çıkaramazsın. Bir de onu WhatsApp şeyine verirler, haberlere verirler. Aha, oldun rezil. Gel de kendini temize çıkar şimdi. Gel de kendini temize çıkar. Yusuf Aleyhisselam on iki sene zindanda kaldı ya. Kadının iftirası yüzünden. on iki sene zindanda kaldı. O yüzden zaten caiz de değil. Yani sadece işin dünyevi rezilliğini söylüyorum ama caiz de değil. Çünkü asansör kapalı bir alan olduğu için kapalı alanda baş başa kalamazsın. Hocam ya asansör bindim, kadın vardı. E ne yapayım, çıktık beraber. Aha elektrik kesildi. Uzun süre baş başa kaldı. Ne olacak? Ne olacak? Garantisi var mı? Yok. O yüzden asansörde bile bir yabancı kadınla baş başa kalmayacaksın. Sen in, sonra bin. Başka asansöre bin. Ya merdivenden çık, ölmezsin ya. Biraz bekle sonra git. Bak bu çok basit gibi görünen ama şeytanın seni orada istila edip sana farklı düşünceler sevk edeceği bir konudur. Akrabalarda da böyle. Amcanın kızı, dayının kızı baş başa kalamazsın, tokalaşamazsın. O da zinadır. Bakın Allah Resulü Aleyhisselam elin zinası vardır diyor. Dilin zinası vardır diyor. Gözün zinası vardır diyor. Yani zina deyince sadece af buyurun ama birebir fiiliyat değildir. Elin zinası kadını tutmaktır. Tokalaşmaktır. Hocam müşteri temsilcisi ya gelmiş iş yerine, ayıp olur. Ama Allah'a ayıp olur. Resulullah'a ayıp oluyor. O nasıl olacak? Sen tokalaştığın zaman. Ve Peygamberimizin bir hadisini söyleyeyim burada arkadaşlar. Yani bu noktada beş vakit namazını kılanların bile ben dikkat etmediğini biliyorum ve o yüzden konuşuyorum. Benim cemaatte de var. Yıllardır sohbetlere gelen, beş vakit namazını kılan, her hafta sohbet dinleyen adamın iş buraya gelince o muncuk muncuk hemen tokalaşıyorlar, öpüşüyorlar. Lan ne oluyor arkadaş ya? Lan biz yıllardır kime vaaz ediyoruz ya? Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sizden birinizin başına diyor demirden bir çivi batırılması kendisine yabancı olan namahrem bir kadınla tokalaşmasından daha hayırlıdır. Başına çivi batırsınlar, başın kanasın, oluk oluk kan aksın ama gidip bir kadınla tokalaşma. Akraban dahi olsa, amcanın kızı, dayının kızı, teyzenin, halanın kızı fark etmez. Kuzenmiş, şuymuş, buymuş, geç onu. Şeriat neyse odur. Allah'ın dininde yasaklar bellidir, helaller bellidir, haramlar bellidir kardeşim. Ha, yapamıyorsun, nefsine uyuyorsun, o beni ilgilendirmez. Ben anlatmakla mükellefim. Ben sana haramı, helali, şeriatı, Allah'ın dinini anlatmakla mükellefim. Buraya çıktığım zaman ben bunları konuşmam lazım. Sen yaparsın, yapmazsın. O